Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisi yoktur? Benzeşim kurma, herhangi bir şekilde benzetmek yapmak. Genelleme, var olan bir durumdan birçok duruma ulaşmak. Karşılaşma, en, daha, pek, kadar gibi sözcükler. Öznellik, kişiden kişiye değişen ve kanıtlanamaz yargılar. Niteleme ise nasıl sorusunun yanıtı olan sözcükler. Mesela burada modern öğretiler derken nasıl öğretiler, modern öğretiler niteleyici sözcük arkadaşlar. Gibi sözcüğü burada benzeşim kurma, yani benzetme yapmak. Eğer bir konuda çok iyi olamıyorsak ya da yeterince istemiyorsak ya da yeterince çaba harcamıyoruz derken hepimiz için ifadesini karşıladığından genelleme yapmaktır. Yine arkadaşlar Denizli seçeneğindeki öznellik bu kişiden kişiye değişen bir yargı olduğu için cevabı karşımıza gelecektir. Parçada ise herhangi iki varlık arasındaki benzerlik veya farklılık söylenmediği için karşılaştırmaya yer verilmemiştir. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği olacak. İkinci sorumuzda bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenilemez demiş. Betimleyici anlatımdan yararlanılmıştır denilmiş. Farklı yapıda cümleler, farklı yapıda dediğimiz ifade arkadaşlar basit bir birleşik ve sıralı cümlelerden bahsediyoruz. Eksiltili cümlelere yer verilmesi yüklemin olmadığı cümle, niteleyici sözcük nasıl sorusunun yanıtı olan sorular, örnekleme ise arkadaşlar ana düşünceyi desteklemek için verilen yardımcı düşüncelerdir. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bir sokak daha dönelim derken buradaki dönmek fiil cümlesi ve tek bir yargı olduğu için basit yapılı cümle. Toprak kulübeleri arasında bir arsa derken eksiltili cümlemiz yüklemi yok. Ortada bir bostan kuyusu ile eşek. Burada betimleyici ögelerin yapıldığını görüyoruz. Eşeğin arkasına 20-30 metrelik bir ip, ipin ucunda bir kova bağlanmış. Hayvan kuyu ile kulübelerden bir arasında yol üzerinde akşam piyasası yapar gibi ağır ağır gidip geliyor derken arkadaşlar. Nasıl gidip geliyor? Ağır ağır niteleyici sözcüğümüz yine. Onun her gidiş gelişinde derken buradaki arkadaşlar fiilimsi olduğu için burası birleşik cümle. Yani farklı yapıda cümlelerimiz de ortaya çıkmış oldu. Onun her gidiş gelişinde kovayla bir kuyu dalıp çıkıyor. Böylelikle de kulübede su ihtiyacı gideriliyor derken arkadaşlar buradaki baktığımız ifade betimleyici anlatımı gösterecek. Fakat parçada herhangi bir düşünce olmadığı için bu düşünceyi destekleyecek nitelikte örnekleme yoktur. Üçüncü sorumuza baktığımızda anlatım ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Benzetme yapma, sayıp dökmelere yer verme. Bu ifade arkadaşlar 2011 yılında ilk defa kullanıldı. 2013 yılında yine kullanıldı. Örneklerin arka arkaya sıralanması durumu. Öyküleme bir olayı başından sonuna anlatmaydı. Tasvirden yararlanma dediğimiz betimleme arkadaşlar. Niteleyici sözcük ise yine nasıl sorusunun yanıtı olan sözcükler olacaktır. Bazı bir ova yoluna saatlerce gidersiniz. Karşınıza bir köy çıkar, hayretle düşünürsünüz. Ben bu alçak toprak kulübeleri, bu sokakları tekerleğin biri çıkmış bu öküz arabasını, onun üstünde tünemiş tavukları, çocukları biraz ötede omzunda testiyle su taşıyan yalın ayak küçük kızı, sırtında bir çalı demetiyle yokuştan inen peştemalli büyük anayı bir saat evvel bir daha gördüm. Sakın araba beni bir daire etrafında dönüp dolaştıktan sonra hep aynı yere getirmesin derken arkadaşlar, baktığımızda arka arkaya sayılan tavukları, çocukları biraz ötede omzunda testiyle derken sayıp dökme.
Yine bir olayı başından sonuna anlatıyor çünkü kişi bir arabaya biniyor, arabayla gidiyor, arabadan daha sonrasında aynı yere geliyor. Öyküleme. Betimleme yine arkadaşlar şu bizim sayıp dökme dediğimiz yerdeki kişiler göz önünde belirtilen tasvir var. Nasıl sorusunun yanıtı olan sözcükler olduğu için betimleyici anlatımda zaten bolca kullanılır. Bu yüzden burada benzetme, yani iki varlık arasında özellik aktarımı yok arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacak. Dördüncü soruda bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Karşılaştırma en daha pek kadar sözcüklerinden karşımıza çıkıyordu. Bakın dikkat edin arkadaşlar, burada kadar sözcüğümüz var. Örneklemeden yararlanılmış bir düşünceyi desteklemek için örnek verilmesi durumuydu. Neden sonuç ilişkili cümlelere yer verilmiş. Neden sonuç dığı için dığından dolayıdan ötürü çünkü sözcükleri. Bakın burada çünkü ifadesi var arkadaşlar. Bu bize neden sonuç yargısını verecektir. Devrik cümle, yüklemin sonda olmadığı cümleler genellikle şiirsellik katmak ya da anlatıma akıcılık kazandırmak için verilir. Farklı türde cümlelere ise yüklemi isim ve fiil olanlara bakacağız arkadaşlar. Mesela ilk cümlenin yüklemi eskidir isim ve son cümlemize bakalım arkadaşlar. Hayal edilmiştir fiil. Bu yüzden farklı türde cümlelere yer verilmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Yine insanın doğaya hükmetmek istediği ve anlama çabası içinde insanlık tarihi kadar eskidir. Modern bilimin doğuşu bu iki isteğin birleşmesini beklemiştir. Bununla beraber ilk insanın yaşamı bile istediği tamamen ayrı olduğunu söylemek oldukça zordur. Çünkü ilk insanlar insan doğayla ilişkisinin basit teknik becerilerini kullandığı kadar büyük büyü türünden bir takım akıl dışı sayılabilecek yollara da başvurmuşlardır. Aslında büyünün de amacı doğayı etkilemektir. Yanında ölmekte olan hastalar iyileştirmek, beklenen doğal felaketleri önlemek, düşmanları yok olmasını sağlamak gibi burada örnekleme yapılmış arkadaşlar. Bu sebeple de cevabımız D seçeneği olacak. Beşinci soruya baktığımızda bu parçanın anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Niteleyici sözcük tanık gösterme. Bakın ilk defa gördüğümüz bir ifade burada bu testte. Tanık gösterme bir düşünceyi kanıtlayabilmek için daha önce bu konuyla ilgili konuşma yapmış ya da bir söz söylemiş önemli kişinin sözünü tırnak içinde ya da alıntı söz kuralları içerisinde almaktır. Betimleyici anlatım betimleme zaten. Farklı türde cümlelere yer verilmiştir. Yüklemin isim veya fiil olması durumu, sayıp dökmeler örneklerin arka arkaya kullanılması durumuydu. İstanbul'da yağmur yağınca geçilmesi yürümesi zorlaşan yollar. Nasıl yollar? Zorlaşan yollar dediğimiz için niteleyici sözcüğümüz var. Yine burası arkadaşlar bir betimleme olarak karşımıza geliyor. Burada dikkat edin, şehirdir isim cümlesi arkadaşlar. Geçiyoruz fiil cümlesi. O yüzden farklı türde cümlelere yer verilmiştir. İstanbul asırlarca Anadolu'nun kanadını emmiş, onun zararına gelip güzelleşmiş bir şehirdir. Gün oluyor ki Eminönü meydanı su basıyor. Bir yandan öbür yana hamal sırtına geçiyoruz. Kaldırımlar var ki üstünde otomobille geçen insan meydanı dayağı yemişe döndürüyor derken burada hem betimleyici ifademiz hem de İstanbul'da yağmur yağınca olanların arka arkaya sıralandığı için sayıp dökme olarak karşımıza gelecek. Fakat metinde herhangi bir düşünceyi kanıtlayacak şekilde alıntı bir söz kullanılmadığı için tanık gösterme yoktur.
Altıncı soruya baktığımızda arkadaşlar tasvir, betimleme, niteleyici nasıl sorusuna yanıt olan sözcükler, örneklemeden yararlanma, eksiltici cümlelere yer verme, olaylar devinim halinde verilmiştir. Yani öyküleyici anlatım şekline gitmesi. Baktığımızda arkadaşlar burada hangisinin doğru olduğunu sormuş bize. Tüm insanların sağlıklı bir yaşam. Nasıl bir yaşam? Sağlıklı bir yaşam. Burası niteleyici sözcük. Yani cevabımız Bursa olacak. Sürdürülebilmeleri için beslenme ihtiyaçlarını ve gıda tercihlerini karşılayan yeterli, güvenli ve besleyici gıdaya her daim erişimleri olması gerekir. Burada açıklayıcı bir anlatım yapılmış arkadaşlar. Bu bağlamda sürdürülebilir gıda üretimi, gıda güvenliği ve sağlıklı beslenme konuları hayatımızda oldukça önemli yer tutuyor. Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü Profesör Doktor Vural Gökmen, küresel anlamda büyük önem kazanan gıda güvenliği, gıda işlenmesi sırasında ortaya çıkan gıda güvenliği risklerinin azalmasına yönelik ileri analiz tekniklerinin ve gıda güvenliği risklerinin azaltılmasıyla ilgili gıda işlemi teknolojilerinin geliştirilmesi konularındaki üstünlük nitelik çalışmalarını 2022 TÜBİTAK Bilim Ödülü'ne layık görüldü dediğimizde herhangi bir şekilde tamamlanmamış bir cümlemiz olmadığı için eksiltili cümle yok. Burada arkadaşlar açıklama yapıldığı için olaylar devinim halinde yani öyküleyici anlatım şeklinde verilmemiştir. Herhangi bir konuyla ilgili örnek verilmemiş ya da bir betimleme yapılmamıştır. Bu yüzden cevabımız Bursa seçeneği olacak. 7. soruya baktığımızda arkadaşlar bu parçanın anlatımıyla ilgili sayıp dökmelere yer verme dediğimiz örneklerin arka arkaya sıralanması, bu onlarla kurduğum güven ilişkin içinde yaşadığın toplum sana yaklaşımı, hayatın zorlanmalarına sana nasıl yaklaşıldığı, yaşadığın travmatik deneyimler vesaire farklı sayıp dökmeler olarak karşımıza gelecek. Tartışmacı anlatımda bir konuya itiraz etme var arkadaşlar. Bütün bunlar hep senin şu an yaşadıklarını ve hissettiklerini belirliyor. Ama derken arkadaşlar bir görüşe, düşünceye itiraz var. Sen eskisi gibi yavaş değilsin, hızlı düşünüyorsun, hızlı yaşıyorsun. Var olan düşüncenin değiştirilmesi durumu olduğu için tartışmacı anlatım vardır. Fakat buradaki cümlelerin tamamı fiil cümlesidir. Yani yüklemleri fiildir. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2 olacak. Parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur denmiş. Betimleme, öyküleme, niteleyici sözcük, ikileme ve benzetmeden arayacağız. Lise yıllarımda en büyük keyiflerden biri Ankara Kızılay'da kendime boş bir bank bulup gelip geçen insanları izlemekti. Çeşit çeşit derken burada ikilememiz var arkadaşlar. İnsan geçerdi. Nasıl insan? Çeşit çeşit insan niteleyici sözcüktür. Birbirine nefes aldırmayacak kadar sıkı sıkıya sarılmış çiftler yüzünde hayata dair hiçbir mutluluk ifadesi olmayan, koştur koştur bir yere yetişmeye çalışanlar, dalgın ve avare bir şekilde dolaşanlar burada geçen insanların örneklerini vermiş arkadaşlar. Ve onları bize betimlemiş. O yüzden betimleme, öyküleme, niteleyici sözcük ve ikileme var. Fakat burada herhangi bir iki varlığı birbirine benzetme durumu olmadığı için benzetmeye yer verilmemiştir. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacak.